İmparatorluktan kalma tek müessesenin. Sus bakayım, beni dinle önce. Beni dinle. Ya anlamıyorum ki kızım Türk.
Kavgayı çıkaran biz değiliz. Pedofilleri savunmaya da gerek yok burada.
Anladım, anladım. Türkçeni anlamıyorum. Tamam. Gönlünüzden geçerken hadise çıkarmış. Müdahale ettim. Siz de edin. Susun artık, bitirin. Bu okulun kapanmasını, idaresinin değişmesini istemiyorum. Tamam mı?
Pedofili savunan kulüp mü olur?
E doğru.
Pedofili savunan kulüp mü olur?
Bunu,
Mı olur?
bunu, bunu, bunu lütfen bu şekilde birbirinizle atışarak götürmeyin. Çok doğru bir slogan da olabilir, eğri de olabilir. Lütfen hadise çıkarmayın. Tam da imtihan zamanı. Hakikaten çok hassas bir yerden geçiyoruz. Bu müessese yaşayacak. Sizden sonrakilerin geleceği bir yolu kapatmayın lütfen. Her şeyde çok ölçülü olun.
Mücadelemiz
Gösterin lütfen. İşte sizden bunu rica ediyorum. Bu kadar. Başka bir şey yok. Oldu mu? Ha, o itiraz eden kızın ne dediğini anlamadım. Şeyimi aynen söylüyorum.
Anayasal haklarımızı kullanıyoruz dedi.
Seslileri yok ederek Türkçe konuşmayın. Asıl problem o. Anladınız mı? Sesli harfleri yok ederek. Evet. Çok açık yani. Çünkü buna tiki Türkçesi diyorlar. Tiki Türkçesi yapmayın. Oldu mu? Gerisi her şey doğrudur. Hiçbir şey kimseye karışmayın. İsteyen istediğini der. Gitmeyin gezilerine. Der.
Hocam gidemiyoruz.
O bayrağı işte o yanındaki o çocuk sinirli. Terbiyesiz utanmaz. Ne yapayım?